Şey Harun'un arkadaşıymış buraya gider.
Çünkü bir insana iftira atmak kolaydır, tamam mı? Çok basittir.
Tabii ya, ne, ne olacak?
Ama onun arka camide yani bu evli imam e, şey yapıyor. İğne aşı oluyor, şey oluyor. İğne yaptırıyor kendine. İğne yaptırınca da abdest alıyor. Sonra tekrar tersine bakıyor ki yani iğnenin yeri kanamış mı falan diye şeye çıkıyor. Lavaboya giriyor. Lavabodan çıkarken aa bak diyor, biri görüyor bunu. Tabii adam abdestli. Ondan sonra şeyi e, hoca bak diyor ki hoca abdestsiz diye namaz kıldırıyor diyor. Halbuki oradaki gördüğü, hani gördüğünün yarısına yalan diyorlar ya. Yani bir insana iftira atmak için şey değil yani, gerçekten emin olacaksın ki hem bunu bunu yaptı de, diyebilir. Adam ondan hayatı kararmış, evliliği bitmiş. Yani e, itibarı şey olmuş. Yani o e, tamamen imamlıktan şey yapmışlar. Yani adam kendine şey yapmış. En sonunda anlaşılmış ama ne